Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sürekli de uzun zamandır yoktum. Ee, yoğundum çünkü. Bugün sizlerle birlikte Traffic Rider oynayacağız. En son bir şey oynamıştım. Sonra uuu bir maşallah maşallah. Evet arkadaşlar, oyunu e, göstermek gerekirse burada arabalar var. Yani yarış oyunu gibi bir şey ama burada sonsuz tek yön. Yani burada istediğimiz gibi şöyle gidebiliyoruz. Evet. Bu şu kornanın yanındaki o kalkma şeyi de bilir, biliyorsunuzdur. Ee, kaldırıyorsun, kaldırıyorsun motoru, böyle iyi oluyor. Ama şimdilik yapmayacağım. Evet, şimdi gittik. Allahu Ekber. Bu oyunda e, üst skor yapmak önemli arkadaşlar. Bu arada söylemeyi unuttum. Şöyle bir şey var. Aa, şu arabaların yanına geldin ya, şöyle bir döndün, şöyle bir döndün, böyle bir döndün yapınca artı iki, yani combo iki, iki çarpı falan oluyor. O da kıl payı geç diye bir şey oluyor işte. Kıl payı geçince o görev bitiyor. Şimdi şöyle gittik. Ve yüz yirmi bir. Allahu Ekber, Allahu Ekber'dir. Çarpmayalım. Uuu, çok hızlı gidiyorum. Allah! Oha, uçtum uçtum.
Dünyanın en zor kelime oyununa hazır olun.
Ya geldim arkadaşlar. Şimdi şuradan devam ediyoruz. Böyle Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bu arada arkadaşlar şu ekranın dokunma şeyi, dokunma şeyi çıkıyor. Onu ben dokunmuyorum. Dokunmatik o. E, gidiyoruz. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Şöyle biraz daha hızlı gideceğiz. Hızlı gidince arkadaşlar o oradaki skor da şey oluyor, böyle ışık ışığında çıkıyor hemen. Yavaş yapınca da birer birer falan herhalde. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ya ne yapıyorum ben? yedi yüz altmış dokuz. Okey. Böyle bas yavrum bas. Bu arada arkadaşlar beni özlediyseniz bir like'ınızı alırım. Abone de alırım. Beğendiyseniz iki katını alırım. <laughs> Dört, oha, combo dört yaptım. Hayır. Oh, sonunda.
Bu arada arkadaşlar on beş tatildeyiz. on beş tatilde yani ben orada hafta sonu çekiyorum. Hafta içi müsait olmayan okul var. Ama hafta içi de çekebilirim. Son iki hafta aslında okul var da. Neyse. Şöyle. Bas abim bas. Yavrum bas. Evet. Allah, basarken de biraz dikkatli olsak iyi olur. Şunun yanından geçeyim, durur. Tamam. Allah. Tamam. Hop. Allah. Tamam geçtim. Böyle. Bu arkadaşlar, bu arada arkadaşlar video fikri alırım, yorumlara yazsın çünkü yoğun yo, e, video çekmememin iki nedeni var. Bir, yoğun olmam. İki, video fikri bulamamam abi. Video fikri bulamadığım için hani dokunmatiğime uygun oyunlar da yok ama yani. Neyse. Bunu hop. De gittik. Allahu Ekber, tamam, güzel güzel güzel. Bu video on beş dakika olacak arkadaşlar. O yüzden baş, baştan sona kadar sıkılmadan izlemenizi öneririm. Çünkü çok eğlenceli olacak. Şimdi Allahu Ekber. Geçtim, tamam. Hop. Şöyle geçtim. Oh, bu. Aa, arkadaşlar fren çalışmıyor. Abi orada fren lan lan aa. Abi iki altın verdim. Sonra devam et lan. Hayır. Şöyle hop hop hop. Allah, çok hızlıyım. Böyle. Aa, oo, uçtum. on bir. Aa, yine bir şey. Tuhaf bir reklamdan sonra devam ediyoruz. Lan basmıyor arkadaşlar. Tamam bastı şimdi. Baş bas. yetmiş, seksen, doksan. Sen doksan çıktın, doksan. Yüzdeyiz şu an. Allah koş.
Hop. Böyle. Oo, abi. Az kalsın çarpıyordum. Öyle Allah hayır ya. Nasıl çarptım abi ya? Ama o da yere düşme yani abartıyor oyun. Bas hadi hadi. Hadi basabilirsin. Hadi. Tamam bastı, basıyor biraz biraz basıyor. Hadi gidelim. Allahu Ekber. Hayır hayır hayır, çarpmayacağım, çarpmak istemiyorum. Tamam güzel güzel güzel. Hayır ya. Devam. Hoppa. Geçtim. Bas abim bas. Uzaklara. Öyle. Gittik evet. Tamam tamam tamam. Buna geçtim. altı yüz. Allah hadi bas. yedi yüz. sekiz yüz. Hadi dokuz yüz. Hadi be. Hadi be. Hayır hayır hayır, fren. Adamın arabanın içinden geçtim. Ah bu tünelde şey yok. Size bak oğlum. Hadi biraz daha hızlı, biraz daha hızlı ya. Hoppa. Böyle bas abim bas. Hadi biraz daha, hadi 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 hadi. Hadi. Ah.
Hadi üç yüz. Oh, oh, hadi. Evet güzel. Hayır ya. Ve on bin beş ya.
Artık odanızda televizyona ihtiyacınız olmayacak.
Ve on bin beş yüz beş olduk arkadaşlar. Ve skorun yukarısında gördüğünüz üzere dokuz sevi-, seviye dokuz yazıyor. Ve minnacık bir şey kalmış. Oraya bir oraya büyük bir skorla geçersem ee, geçersem seviye on oluyorum ama ne geleceğini bilmiyorum. Tamam. Hadi bakalım şimdi şöyle Allahu Ekber gidiyoruz. Sizi biraz kısı, kıstım arkadaşlar çünkü sesim gelmeyebilirdi. Sizi biraz daha açacağım. Tamam. Çünkü çok ses olunca ses gelme sonra o kadar video boşuna gitmesin diye. Çünkü çok uğraşıyorum arkadaşlar yani bir like'ınızı ve bir abonenizi abonenizi alırım. Bir de dokunmatiğim kötü, telefonla çekiyorum o kadar yani. Bu oyuna dokunmatiğe gerek yok. Bu oyunda sadece ee, şey basıyorsun. Frene veya gaza basıyorsun. Ondan sonra zaten telefonu sadece bir döndürmek kalıyor. Kom- bu arada combo sekiz yaptım. Combo dokuz. İnanılmaz. Combo on. Hayır ya. Ya kombolara bakacağım diye. Neyse. Ve seviye on olduk arkadaşlar. Tebrikler, seviye on oldunuz. İki tane altın, bir ta bin tane de şey vermiş. Ee, bin de dolar verdi. Güzel. Bu ne? Özellik satıcı hazır. Otoban akşam akşam ne yapıyor? Hani? Aman. He tamam boşmuş. Yuhu. Akşam nasıl olacak bakayım? Aa akşam böyle çok güzel. Normal arkadaşlar sabahta gidiyoruz ama e, art, artık seviye on olduğumuz için akşam da açıldı. Hadi bakalım. Ama yağmur yağıyor. Hiçbir hiç de adil, hiç de adil olmadı bu.
Allah! Lan akşam böyle mi oluyordu? Hiç de hoşlanmadım bu işten. Tamam. Uy, uy, dokuz yüz hadi. Hayır, hayır ya, ben niye önüme bakmıyorum? Ya. <sighs> Arkadaşlar havaya bakar mısın? Havada, havada akşam olacak bir yer yok ki. Sadece bulutlar gelmiş, akşam demişler. Bir de kara bulutlar. Bulutlar ya, bulutlar kül olmuş herhalde. Hadi hadi. Allahu Ekber, hayır. Aa, şu anda bir şey sağlam. O toplam üç yüz on üç mü? Gidiyoruz. Gidelim, Allahu Ekber. Hop, basabilir miyim? Yok, basamam. Hayır. Oh. Adama çarpıyordum az kalsın. Gidiyorum gündüz gece. Allah! Gidiyorum gündüz gece. Şarkısı vardı ya. Allahu Ekber, Allahu Ekber, koş. yüz. iki yüz hadi. Hadi. Aha. Köprü gelmiş lan, ne alaka? Hoppa. Çok iyi. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Çok iyi gidiyorum. Tamam. Güzel gidiyoruz. Biraz daha basmam lazım. Hoppa. Hop hoppa Gangnam Style. Evet. Uy uy. Lan geçemedim. Oğlum ya. Neyse. Ve bin altı yüz seksen dört şey geldi. Görevleri de bakalım. Şunu alalım. Güzel. Bu ne? Gece beş kilometre şu ama gece şey çift yön modunda iki kere oyna var. Tamam. Şimdi.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu videoda size birlikte Traffic Rider Rider'ı öğretip oynadım. Ee, daha daha fazla yeni video gelmesi için like like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.